Arkadaşlar merhaba kardeşlerim. Yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Uzun süredir video çekmiyorum. Zaten bu kanalı daha yeni açtım. Hiç video çekmedim. Hep shortslar geliyor. Yanımda da bugün abim var. Abi kendini tanıtabilir misin?
Evet, ben Hasan Eymen, soyadım Avcı. Benim kanalıma abone olmayı unutmayınız. Kara Kartal 35.
Kara Kartal 35.
Bugün Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Ve başlıyoruz.
O zaman evet arkadaşlar, bugün size hediyem olsun.
29.
29 taşlık bir kostüm alacağım video sonu. Mehmet Ağa da 29 taşlık bir kostüm alacak. Bütçemiz buna yetiyor.
Arkadaşlar Leopard Max alalım mı?
Leopard Max.
Yoksa <clears throat> Griff mi alalım? Ya da B mi alalım?
Burada şey daha iyi gider aslında. Lee.
Lee. Tamam. Şöyle seçeyim hemen.
Başlayalım. Arkadaşlar kısa bir yayın olacak.
Evet.
Ama siz bu videoya like attıkça, abone oldukça bu videoların yenisi gelmeye devam edecek.
Yenisi gelmeye PC. Evet arkadaşlar. Bu videoyu 5 like gelirse devamı gelecek değil mi abi?
Evet. Biz şu kutuları alalım hemen. Tabii ki hedefimiz birinci olmak.
Evet.
Şöyle. Evet, bakalım içeride birisi var mı? Oo, kim var içeride? Hank var.
Fenk.
Hank. Aldım onu, hesaplaşma. Gale var. Bir de Nita var.
Gale.
Ben Gale alırım. Mete yardım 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 yardım. Yardım yardım yardım.
Geldim. Vur abi ona.
Kaçma lan. Yes be!
Yes.
İşte bu. İlk maçımız birincilik. Arkadaşlar odaklanmamızdan dolayı biraz şey de yapamıyoruz. Konuşamıyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar, sarı isim gelmiş. Hemen açalım.
Destansı çıktı arkadaşlar.
Güzel.
Evet. İçinden.
Supercell onları da vermiyor.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hangi main'siniz onu da yazmayı unutmayın. Edgar main olmayın. <laughs> Kamu spotu.
Savaş.
Şimdi
Hangi savaş seçeceksin?
ben bu sefer Stu'yu seçeyim.
Evet. Ben de daha deminki savaşçımızı seçelim değil.
Evet arkadaşlar. Bu arada ben 6 Haziran'da gelecek Draco için
Evet.
karakter. Arkadaşlar geldiği gibi aksesuarını almayı unutmayın. Aksesuar da çok iyi.
Arkadaşlar ben bu arada
Aldım.
görünmez oldu.
Evet, Rom'u aldım.
Biliyorsunuz onun da şey var. Aksesuarı.
Arkadaşlar Draco'daki bu özellik yıllar öncesinde B'den kaldırılmış bir özellik. Yani bu fırsatın kıymetini bilin derken neydi çıktı karşıma? İki taraftan sıkıştırıyoruz. Evet, aldım onu. Çok iyi, tamam. <gasps> Allah. Allah.
Abi kaç oradan kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum.
Allah ya.
Şu Bonnie.
Adam görüm orada şey kit varmış. Ben de görmedim tabi.
Hala 5 takım var.
Azalmıyorlar.
Evet arkadaşlar. O direkt Draco'ya kredileriniz biriktir. Yani şu ana kadar gelmiş geçmiş şu anlık en iyi efsane bir karakter olabilir.
En iyi.
Bir de aksesuarını alsanız Cillop. İçeri de giremiyoruz korkumuzdan.
Çünkü orada kit var 8 rütbelik, giremiyorum.
Aa, kit aldı. Arkadaşlar kit main de olmayın arkadaşlar. En nefret ettiğim şeyler birisi kit, birisi Edgar.
Benim de.
Girelim mi artık?
Evet.
Dalış yaptık.
2.
Hesaplaşmada kaldık. Obu! Gray çıktı önüme la. Allah!
Allah. İki taraftan da 18 rütbelik adamlar saldırdı arkadaşlar.
Olsun arkadaşlar, biz yine artık kupamızı aldık. Arkadaşlar son maçımız. Son maçımıza da böyle yüksek rütbelerle girelim.
Evet.
Ben
Edgar'ı seçeceğim ben.
<laughs> Edgar seçme, o kadar şey yaptık la. Ben Rosa seçtim. Sen de Edgar seçti.
Karamel.
Seçme lan Edgar. Arkadaşlar yorumlara yulayın Mehmet Tuna'yı. Edgar min.
Karamaxli. Karama neydi ya?
Karam.
Maskeli Edgar.
Hayır, karam. Ben de Colt sandım. Karamele Colt var ya.
<laughs>
Arkadaşlar ben bu arada bir tek ben miyim? Hani Kara Melek Colt'u ben ilk Brawl Stars'a başladığımda Karamela diye biliyordum. Karamela Colt. Allah bas. Benden kaç. Kaç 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 kaç.
Ah, bu beni aldı arkadaşlar. Gitme, sola git, sola sola sola. Sola sola kaç. Kaç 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 kaç. Dalli gelecek, kaç. Tamam dur orada, dur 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 dur.
Seni bekleyeyim.
Dur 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 dur.
Bu arkadaşlar bu son maçımız değil mi abi?
Evet.
Dedim söylediğin gibi.
Hala 5 takım var arkadaşlar ya.
Allah. Dur. Karamax. Bak bir şey göstereceğim. Edgar gibi.
Ana hakikaten Edgar'ın şeyine benziyor şu bu kostümüne. Evet arkadaşlar, elleri mavi. Oradan da siyah bir yüz.
Ama yüzünü göstermiyor. Kara.
Kara.
<laughs>
<laughs> Ama yüzünü göstermiyor, kara. Opsiyonel.
Kara maskeli. Max diyorum ya. Maskeli.
Makseli. Sen köpek balesini gördün.
<laughs>
Biz de savaşa katılalım. Allah Allah dedi genç Osman.
Ben kaçtım.
Hayır.
Oha. Şöyle bizi mahvetti ya.
Evet arkadaşlar, Mehmet Tuna Has'ın kostümü.
Evet.
İzliyoruz. Bakalım hangi kostüm alacak. İlk önce kataloğa gir. Dükkandan kataloğa gir.
Bakalım bir şeyler var mıymış?
Ender kostümlere bakacağız.
39'luk var, alayım mı bibi? Bende para var.
Evet arkadaşlar, zalim Bibi. Tam da Mehmet Tuna'nın fırsatına denk gelmiş. 39, 29 değil 39 el taşlık kostüm alacak Mehmet Tuna şimdi size.
Bunlar zaten param yetmiyor.
Ve zalim Bibi hanemize hayırlı olsun, zalim Bibi geldi. Ben de ender kostümlere bakıyorum arkadaşlar şu an.
Göstereyim arkadaşlar. Tabi abimin Edgar'ını göremiyorsunuz.
Siz göremiyorsunuz. Evet, siz göremiyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bende olmayan ender kostüm. Oyuncak bebek Jessie var. Gerek yok. Pembe Piper var. Gerek yok. Sokak kedisi falan varmış. Süper Stool var.
Ne alalım?
Şey alacağım. Oyuncak bebeği mi alsam?
Oyuncak bebek Jessie mi alsın? Yoksa
Yok yok, arabacı bir değil. Lollipop bir de var. Evet arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Ve oyuncak bebek Jessie hanemize hayırlı olsun. 29 taş gitti. Size şimdi göstereceğim.
Evet.
Öyle görünüyor.
Ben çıkardım arkadaşlar.
Ben de çıkarıyorum şimdi.
Ve 6 elmasım kaldı.
Bekleyin arkadaşlar. Jessie ve görüyorsunuz.
Bir son poz verelim.
Ve görüşürüz.
Görüşürüz.